iki bin yirmi beş yılına giriyoruz. Eğer iki bin yirmi beş yılında kriptoya başlayacak olsaydım neler yapardım? Bunlardan bahsedeceğiz. Dünyadaki en tehlikeli para piyasası diyebileceğimiz yer burası. Bu yüzden girmeden önce bir taktiğiniz olması gerekiyor. En önemli nokta sabır. Lütfen paranızı dolandırıcılara kaptırmayın. Aslında bu videoda iki bin yirmi beş yılında kriptoya başlayanların işte nasıl bir taktik izlemesi gerektiğini, sabırlı olması gerektiğini, nereden coinler alması gerektiğini, hangi borsalara kayıt olması gerektiğini, bunlar üzerine genel bir konuşma yapacağız. Ve gündeme dair ve iki bin yirmi beş yılında önemsemeniz gereken, takip etmeniz gereken bazı bilgileri paylaşıyor olacağım.
Abi taktik sabır nedir ya? Hmm, bunu açar mısın biraz bize?
Hı hı.
Taktik sabır nedir?
Öncelikle kriptoya yeni girecek olan arkadaşlar için şunu söylemem gerekiyor. En yani dünyadaki en tehlikeli para piyasası diyebileceğimiz yer burası. Borsada yüzde on yüzde on var bildiğiniz gibi. Burada yok. Burada bir günde paranız elli x de olabilir, paranız sıfır da olabilir. Bu yüzden girmeden önce bir taktiğiniz olması gerekiyor. Bunu meslek olarak mı yapacaksınız yoksa bunu yan tarafta bir yatırım olarak mı yapacaksınız? Bunu belirlemeniz gerekiyor. Paranıza göre hangi coinleri alacağınız veyahut da sizin taktiğinize göre nasıl bir taktik ilerleyeceksiniz. Örnek veriyorum, bazıları iki bin yirmi beşin yapay zeka yılı olacağını düşünüyor. Bu yüzden yapay zeka coinleri alıyor. Bazıları iki bin yirmi beşte işte eski coinlerin tekrardan yükseleceğini düşünüyor. Bu yüzden O G dediğimiz, yani geçmişi olan coinlere yatırım yapıyor. Bu önemli olan. iki bin yirmi beş yılında kriptoya yeni girecek insanların bilmesi gereken en önemli nokta sabır. Çünkü kriptoda bir şey alıyorsanız, yani mesela borsada günlük yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç arta arta kümülatif bir yüzde elli kazanç elde edersiniz. Ama kriptoda öyle değil. Örnek veriyorum, otuz gün yüzde yani aldığınız yerde durur. Bir günde iki x yaparsınız. Yani bu sizin taktiğinize güvenmeniz ve bunu sabırla beklemeniz gerekiyor. Taktik ve sabır kriptoda çok önemli. Taktiği girmeden önce oluşturmanız gerekiyor. Sonra da sabırla beklemeniz gerekiyor.
Kripto eğitimini konuşalım. Kripto piyasası için eğitim aldın mı? Ya da araştırarak mı öğrendin? Bunlar için eğitimler...
Abi biz eğitim verdi, eğitim verdik.
<laughs>
Kriptoya yeni başlayacaklara şunu söylemem gerekiyor. Eğitim alarak iyi bir trader olamazsınız. Çünkü bu biraz daha her şeyin harmanlandığı bir para kazanma stratejisi. Burada sizin işte teorik bilginizin de olması gerekiyor ama o mental sağlığınızın, mentalinizin güçlü olması gerekiyor ve bunları yaşayarak öğreneceksiniz. Ama yine de yeni başlayanlar eğitim almalı. Ücretli eğitimler var. Udemy'lerde, Udemy'de var, YouTube'larda var veyahut da ücretli gruplar var. Ben bunların çoğuna karşıyım. Çünkü bunların çoğu kendisi para kazanamayıp eğitim satarak para kazanmaya çalışan insanların çöplüğü diyebiliriz. Bunun yerine çok iyi traderların, ya eğer İngilizceniz varsa YouTube'da eski videolar var. Chris Lori, işte Crypto Creed ve benzeri kripto traderlarının YouTube'da videoları var. Ya da örnek veriyorum, Türkiye'den bahsedecek olursak Flood'un bazı yani giriş seviyesinde videolar var. En azından bunları izledikten sonra geri kalan kısmı da biraz siz kurcalaya kurcalaya öğrenebilirsiniz. Ama gidip ilk aşamada ben eğitim alıp en iyi trader olayım diye bir şey yok. Lütfen paranızı dolandırıcılara kaptırmayın. Onların size vereceği bu eğitimi siz YouTube'dan çok daha iyisini bedavaya öğrenebilirsiniz. Paranızı dolandırıcılara kaptırmayın.
iki bin yirmi beş yılında kriptoya girecekler nasıl alım satım yapabilirler?
Öncelikle Türkiye'ye kayıtlı birçok borsa var. Bunlar daha çok global ama Türkiye'de faaliyet göstermek için ofis açıp işte yükümlülükleri yerine getiriyorlar. Bunlara kayıt olabilirsiniz. Kayıt olmak çok kolay. Birkaç tıkla bu oluyor. Sadece K Y C dediğimiz bir mevzu var. Burada da sizin kimliğinizi onaylıyor. Bunu her borsa yapıyor. Çok yapmak istemiyorsanız internet üzerinden alıp satım yapabileceğiniz, yani aslında borsalar ikiye ayrılıyor. Merkezi ve merkezi olmayan. Merkezilerde K Y C yapmanız gerekiyor. Yani kimliğinizi, bilgilerinizi vermeniz gerekiyor. Merkezi olmayanlarda direkt işlem yapabilirsiniz. Güvenlik açısından kesinlikle Türkiye'de ofisi olan borsalar üzerinde işlem yapın. Bunları çok kolay öğrenebilirsiniz.
Kriptoya ne kadar parayla başlanır?
Şimdi bu tamamen size, yaşınıza, gelir düzeyinize göre değişebilir. Bunu iş olarak mı yapacaksınız, bir yatırım aracı olarak mı yapacaksınız, bilgi düzeyiniz. Örnek veriyorum, benim ev arkadaşım yeni başladı bu işe. Yani benim biraz daha pushlamamdan ötürü. Kendisi neredeyse sıfırla başladı. Yani dört haneli dolara ulaştı ve bu neredeyse bir iki ay oluyor. Keza başka bir arkadaşım sıfırla başladı. Bedava şeyler kovaladı. O da geçen bir gün üç dört bin dolar para kazandı. Yani sıfırla da başlanabilir. Ama benim önerim, örnek veriyorum, yüz bin T L bir bakiyeniz varsa bunun beş bini ile başlayın. Çünkü ilk aşamada yüzde yüz o parayı kaybedeceksiniz. Bununla tecrübe kazanın. O beş bini geri koymak kolay olsun. Sizi işte yataklara düşürmeyecek bir para olsun. Onu kaybederken işte stop loss'u nasıl alınır, nasıl satılır, işte yükselme, düşme, emirler, bunları öğrenin. Sonra asıl bakiyenizi içeri sokarsınız. Sıfırdan milyona videomuzda bunlardan bahsetmiştik. Şuradan izleyebilirsiniz.
Bu kripto pump dump sinyal grupları ne abi?
Kripto pump dump sinyal grupları tamamen saçmalık. Tamamen saçmalık. Kriptoda hacim çok yüksek. Yani Bitcoin'i bir insanın pumpla, yani şöyle çok bilinmeyen bir altcoin'i pump ve dump yapılabilir. Ama Bitcoin'i normal sizin ulaşabileceğiniz veya benim ulaşabileceğim birinin pumplaması veya dumplaması namümkün olan bir şey. Onlar sizin paranızı çalmak için kurulmuş şeyler. Yani bunları çok büyük kurumsal yatırımcılar, örnek veriyorum, buna bir örnek güzel olabilir. Almanya kaçak bir film sitesinde çok büyük bir miktarda bir Bitcoin bulmuştu ama ciddi miktarda bir Bitcoin. Mesela onlar dumplayabilir ama sizin Telegram'dan bulduğunuz kıçı kırık bir grup otuz dolar verip pump dump, bu imkansız. Paranızı dolandırıcılara kaptırmayın. Bir başlayalım YouTube kanalında kripto hakkında konuşmaya devam edeceğiz. Ben müsait olduğumca bu videolara konuk olmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.